Ebru nasılsın ya?
İyiyim hocam.
Ebru ben sana hocam diyeyim artık. Tamam sen benim öğrencim olabilirsin ama çok bilgilisin. O yüzden ben hocam diyeceğim.
Estağfurullah.
Ebru hocam diyeyim ben sana.
Çok bilgili değilim. Öğrenmeye çalışıyorum.
Yok sen o nice hocaya göre yani bence tamam hoca diyorum ya.
Estağfurullah.
Ama bilemiyorum. Her an geri alabilirim hocalığı, onu bilemiyorum ona göre. Soruyorum hocam. Ebru hocam. Bir, bu ıspanak var ya ıspanak.
Sorun hocam.
Ya bu ıspanak yani neye iyi gelir? Gerçekten bu ıspanakla ilgili efsane mi demir meselesi bir anlatsana bize.
Hocam biraz kafanızı karıştırsam mı acaba? Madem ben de hoca oldum artık.
Hele bir hoca dedik. <laughs> Yani ayak izleri çıktı.
<laughs> Hemen.
Sağ ol abla hadi.
Nasılsa geri alabilirsiniz. Ben bir şansımı deneyeyim de.
O kesin o elimdesin. Yani her an alabilirim.
Şimdi şöyle, ıspanak demir içeriği çok yüksek ıspanağın ama insanlar için iyi bir demir kaynağı mı diye sorarsanız hayır. Demir içeriği yüksek mi?
Ya ben şunu anlamak istiyorum.
Evet.
İzin ver. Demir diyorsun ya. Bu da bildiğimiz demir mi? Metaforik olarak. <laughs> Demir deyince ben içinden dişim kırılır falan. Oradaki demir ne?
Yok, endişe etmeyin hocam. Demir bir element.
Element yani. Kimyasal bir şey mi var?
Mineral.
Mineral. Ha, mineral var içerisinde. O bizim bildiğimiz demir yok yani. Ben sanki içinden demir çıkacak diye korkuyorum bazen. Neyse peki.
Hocam hiç yemek pişiriyor musunuz evde ıspanak falan? Yani aldınız mı elinize?
Tabii canım bu kadar da şey değiliz yani.
Ha yani. <laughs>
Lütfen biz de bekar bir adam olarak yani evde bir takım deneysel çalışmalar yapıyoruz tabii ki.
Hayır, demir çıkacak diye korkuyorum dediniz de bir sorayım istedim.
Ben önceden korkuyordum ama ya. Korkuyordum değil de bir anlamıyordum. Hani ıspanağı çok yıkıyorlar ya hocam, içinde toprak var, bir şey var.
Evet, evet.
O yüzden falan gibi düşünüyordum yani. Ya ne bileyim.
Evet, demirden demir için böyle inşaat demirleri çıkıyor mesela içinden.
Çok uğraşıyorsunuz ama hocam ıspanağı yıkamak için, onu temizlemek için.
Uğraşmak lazım. Bakın işte bugün konuşuyoruz zehirlenme olaylarını. Konuşmak lazım.
Peki oraya geleceğim. Şunun cevabını ver bana.
Geleceğiz.
Bunun içindeki demir gerçek midir? Bu Temel Reis <laughs> mi bu hale getirdi bizi? Ispanağı yedi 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 yedi. Ondan sonra da güçlü adam oldu. Sakallıyı yendi. Ne oldu?
Hocam yaşımız ortaya çıkacak ama bizim jenerasyon Temel Reis'te ve ıspanağın bize demir dolayısıyla güçlü yapacağı inancıyla yetişti gerçekten de.
Evet.
Ama şimdi Temel Reis'i suçlamayalım. Oraya geleceğiz çünkü burada bir hurafe değil de süper hurafe var. Çok süper bir konu olduğu için değil. Zamanında 1970'lerin başlarında bir profesör ben buradaki hurafeyi ortaya çıkardım. Aslında ıspanağın içindeki demiri ölçerken bir Alman bilim insanı ondalık hatası yaptı. Bunu 10 katı daha fazlaymış gibi gösterdi. Onun üzerine de işte bu Temel Reisler kurgulandı, ortaya çıktı ve Amerika'da ıspanak satışları fırladı gibi bir hurafe çürütme işine girdi. Ardından bu profesör, tabii kanıtları yok ama bunu kendi derslerinde kullandı ve bu derslerini referans göstererek başka bir bilim insanı, daha doğrusu hoca bir yayın yaptı bunu derken bu şekilde gitmeye başladı. Ama işi kazıp da temeline baktığınızda ondalık bir hata diye bir şey yok. Ispanakta gerçekten çok yüksek miktarda demir var. Yani 100 gram başına 2,6 miligram gibi ve bu kırmızı etlerdekinden neredeyse daha fazla veya eşit miktarda. Ama bizim için iyi bir kaynak değil. Çünkü biz etteki demirin %20'sini emebiliyor vücudumuz. Bunlar farklı demir çeşitleri. Ama ıspanaktakinin sadece %1.7'sini emebiliyoruz mesela. Dolayısıyla ıspanaktaki o demiri alamadığımız için bizim için iyi bir kaynak değil. Yoksa ıspanağın içinde demir olmadığı anlamına gelmiyor bu. Temel Reis'e dönecek olursak boş yere suçlanıyor. Çünkü biliyorsunuz, bilmeyenler için söyleyeyim ya da Temel Reis sevdiceği Safinaz'ı kurtarmak için kaba sakallı yumruk yumruğa girişeceği <laughs> zaman da kavga edeceği zaman da bir kutu ıspanağı yiyor. Ve bunu hep kafamızda biz demirle örtüştürüyoruz ama aslına bakarsanız çizgi filmde Temel Reis demirden bahsetmiyor. Ispanak çok iyi bir A vitamini kaynağıdır ve bu sizi güçlü yapar diyor. Dolayısıyla Temel Reis'in demirle ilgili bir iddiası da yok. Bu hurafeyi çürüttüm diyen profesörün de çıkış noktası da her iki anlamda da doğru değil.
Ya sen hep bilim bilim diyoruz da ne geliyorsa başımıza profesörlerden geliyor, farkında mısın? Yani geçen de konuşurken C vitamini ile ilgili yine bir Nobel'li profesörden bahsetmiştin. Ne olacak? Türkiye'de bir Canan Karatay'la boğuşuyoruz. O da profesör. Yani bu profesörleri mi engellesek acaba diyorum bu konularda.
Şimdi hocam aslında C vitamininde konuştuğumuz çok müthiş bir bilim insanı ama çalışma alanının dışında kayıyor mesela. Biraz önce söylediğiniz Karatay da çalışma alanının dışına kayıyor.
Bu şeyde,
Belki biraz da uzmanlık alanında kalmak gerekiyor.
bu demirdeki de mi uzmanlık alanı dışı? O uzmanlık alanı herhalde.
O uzmanlık alanı olabilir ama işte insanın olduğu yerde hata var. O kendisi ben bir hurafeyi çürüttüm diye düşünerek bunun üzerine gidiyor.
Şunu söyleyeyim. Bu çok yeni çıktı bu. Yani ıspanağın demir içermediği meselesini bir 5 yıllık mesele değil mi?
Demir içeriyor hocam. Demiri ondan alamadığımız kısmını biraz daha yeni konuşmaya başladık ama bilinmiyor değildi.
Evet. Tamam, demir içeriyor ama o da bizi böyle acayip bir sanki Temel Reis gibi güçlü yapmıyor.
Bizim zaten vücudumuz o demiri ememiyor. Yani etten aldığımız gibi bir demir değil o.
Tamam, yani ıspanak, demir, güçlülük, onun yarattığı faydalar yeni yalanlandı. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ispanak her zaman için faydalı. Çok güzel bir besin. A vitamini dolayısıyla da bizi güçlendirir.
Ha, A vitamini nedeniyle güzel. Tamam, anlıyorum.
Tabii, tabii. Yani içerisinde sadece A vitamini değil, çeşitli vitaminler, mineraller var.
Peki sen niye bize bunu söylemedin? Kaç yıllık gıda mühendisi olarak da bunları bekledik.
Sordunuz da söylemedim mi hocam?
Biliyor muydun peki?
Bir süredir biliyorum, evet, bunu anlatıyorum.
Bir süredir ama işte o ne zaman çıktı ve nasıl çıktı ortaya? Bir anda medya bunu biz Temel Reis'in bildiği yanlışmış diye bir haberlerden sonra gördük bunu.
Ben çok öyle de görmedim aslında. Bilimsel olarak araştırdığım zaman gördüm. Hala demir kaynağı olarak da çıkan birçok haberde görebilirsiniz aslında ıspanakla ilgili.
Ama şimdi tam tersi oldu. Şimdi o A vitamini meselesi ve faydalılığı da unutuldu ve sanki boş bir yiyecekmiş gibi duruyor.
Yok, kesinlikle öyle demek çok yanlış olur. Ispanak kesinlikle sofralarımızdan eksik etmek istemeyeceğimiz kadar zengin besin değeri olan bir sebze.
Belli ki eksiltmeyenler var, çok zehirleniyorlar. Şimdi <laughs> onu görüyorum. Bu ne iş? Ben eskiden bir ıspanak zehirlenmesi diye bir şey duymuyordum. Nereden çıktı bu ıspanak zehirlenmesi?
2 sene önce çok vaka çıktı bununla ilgili. Aslına bakarsanız orada bir söylem hatası da var. Çünkü bu durumda ve bugün de içinde olduğumuz durumda zehirleyen ıspanak değil. Ispanağa çok benzeyen güzelavrat otu denilen bir ot var ve bu toksin.
Bir saniye. Dur, otun ismine bir gelelim. Güzel avrat otu.
Evet.
Bu isimleri kim koyuyor ya? <laughs> Yani öyle değil mi? Mesela niye güzel erkek otu değil de güzel avrat otu acaba?
Vardır belki hocam.
Bir de zehirli olması ilginç hocam.
<laughs>
<laughs>
Peki güzel avrat otu mu karışıyor içine ıspanağa?
Şimdi sadece bu değil, yabani otlar karışabilir. Bu son dönemde gördüklerimizden biri. Çünkü yapraklarının yapısı aslında ıspanağa da benziyor. Benzer yerlerde de yetişebiliyorlar. Yani bu bir suç olarak yapılmış bir şey değil ama toplanırken hep beraber toplanıyor ve ayıklarken de bunlara dikkat etmediğiniz zaman toksik olan bu sebzeyi de tükettiğiniz zaman zehirlenme meydana geliyor.
Güzel avrat otunu yenen bir şey mi normalde? Pişirilen bir şey mi yoksa değil.
Hayır, hayır.
Hiçbir şekilde değil. Anladım.
Evet, yani zehirleyici olduğu için zaten bundan dolayı sorunlar yaşanıyor.
Yani pişirme anladım. Yani ısırganı yapsan daha iyi diyorsun yani.
<laughs> Evet, ısırganda sorun yok.
Isırgan otunu. Güzel avrat otu mesela niye böyle bir güzel avrat otu? Güzel avrat otu bir de yani. Ben şu anda şok.
İşte güzel kadınlar çok böyle zehirlermişçesine güçlü etki bırakır ya, ondan diyelim.
Bence bu ciddi bir önyargı. <laughs> Onu söyleyelim şu anda. O zaman ıspanak zehirledi haberleri de yanlış. Ispanak zehirlemiyor.
Şimdi ıspanak da zehirleyebilir. Şu andaki haberlerde olan yabani otlarla karışıyor olması. Ama öte yandan ıspanak sonuçta ve benzeri sebzeler toprakta yetişiyor. Suyla, toprakla gelen bakteriler olabilir. Etraftan gelen kirleticiler olabilir.
Ama bu her yiyecekte olabilir yani.
Her sebzede, her meyvede olabilir.
Çünkü ıspanağın iyi yıkanması gerekiyor. Bunu biliyoruz. Çok fazla çünkü ıspanağı hala gençler mesela ağaçta yetiştiğini zannedenler oluyor böyle şeyleri ama ağaçta yetişmiyor.
Tabii hepsi için geçerli, onu söylemek istiyorum.
O yüzden toprakta çok topraklı gelebiliyor ıspanak ve onu iyi yıkamak gerekiyor.
Tabii. Çok iyi yıkanması gerekiyor ve işte içinde böyle yabancı otlar var mı onlara da bakıp ayıklanması gerekiyor.
Kumlu. Bu data veri yoktur sende ama yani bu eskiden de oluyordu. Yeni mi biliyoruz?
Muhtemelen tabii.
Yani büyük bir olasılıkla eskiden de ya da artık ıspanak daraldı, daha fazla güzel avrat otunu içine karıştırarak fiyatı düşürmek mi isteniyor? Yani burada bir şey var mıdır diye düşünüyorum.
Hep aklımız bir komplo teorilerine gidiyor ama ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Aslına bakarsanız gıda zehirlenmeleri haberleri biraz daha yeni yeni medyada yer buluyor da diyebiliriz. Veya insanlar zehirlenme veya hastalanma olaylarını genelde gıdalarla çok bağdaştırmıyorlar zaten. Bu dönemde biraz daha farkına varılabiliyor. Bundan dolayıdır diye düşünüyorum. Çünkü hani bugünün ortaya çıkan bir konusu değil aslında.
Anladım. O zaman şöyle diyoruz. Ispanak A vitamini içeren ve de bizim dengeli beslenmemizde olması gereken ama eğer güzel avrat otunu içine <laughs> karıştırırsak zehirleyen, o yüzden de güzel avratların pişirmesi diyemiyoruz. Öyle değil mi? Yani dikkatli yıkanması gereken bir üründür. Ispanaktan asla ve asla vazgeçmeyin ama dikkatli olun.
Tabii. Evet, yani bizim elimizden de bakteriler geçebilir ıspanağa. Dolayısıyla ıspanağa dokunmadan önce önce elimizi yıkayacağız. Sonra akan suyun altında güzelce ıspanağı yıkayacağız. Ve bundan sonra pişireceğiz. Yani bir alternatifi de dondurulmuş olarak almak. Çünkü sonuçta orada farklı cinslerin, çeşitlerin olmadığını ve en başında da bunların temizlendiğinden emin olabiliyoruz.
Ama yani şöyle söyleyeyim, rokadır, maruldur, yani bir yığın şeyi de semizotudur, bunları da aynı şekilde yıkamak gerekmiyor mu ki yani?
Hepsini yıkamak gerekiyor aynı şekilde tabii ki.
Tamam. Niye yani şu anda hedef tahtasına kondu ıspanak?
Hocam işte bu Bahsettiğimiz yabani zehirleyici ot dolayısıyla.
İyi de öbürlerine bulaşmıyor mu? Öbürlerine girmiyor. Çok ıspanağa benziyor çünkü.
Hayır, bunun evet, ona benzediği için onunla karıştırılıyor.
O zaman eğitelim onu yapan çiftçileri, yani onu toplayanları, diyelim ki güzel avrat otunun yanında ıspanak yetiştirmeyen kardeşim. Böyle bir şey gerekmiyor mu?
Zaten onlar yetiştirmiyorlardır ama topraktan çıkan yabani bir ot bu. Aslında bizim uyarmamız gereken ve yetiştirmemiz gereken bunu kullanan tüketici. Şimdi bunların kökleri mesela, kök yapıları biraz daha farklı olduğu söyleniyor. Oradan ayırt edilebilir.
Ben bunu satın almıyorum. Burada bunun yani üreticisinin, onu toplayanın bunu ayırt edebileceğini düşünüyorum. Kusura bakma. Ayırt eder mi, ayırt edemez mi? 50 metreden ayırt etmezse buraya yazıyorum. Ispanakla güzel avrat otunu. Güzel avrat otu doğal bir şeyse ve bir çaba gerektirmiyorsa içine karıştırıyorlardır.
Vallahi hocam yani bu vakalara baktığımızda aslında bildiğimiz süpermarketlerden değil de genelde açık pazarlardan alınanlar arasında olduğu görülüyor. Dolayısıyla hani üreticisi ne kadar biliyordur kısmını benim açıklayabileceğim bir kısım değil. Ben kendi gıda güvenliği açısından baktığımda tüketicilere nasıl şeyler yapması gerektiğini anlatabilirim.
Peki nasıl ayırt edecek güzel avrat otu da ıspanağı? Var mı?
İşte öncelikle köklerini...
Konuşsun mu? Güzelim <laughs> falan ne yapacak yani? Nasıl? Nasıl ayırt edeceğim ben? Söyle, aldım ıspanağı getirdim.
Hocam bilimsel bakalım diyoruz, şarkı söylemeye <laughs> başlıyorsunuz.
Bu ıspanak, bu güzel avrat otu. Ha? <laughs> Ne yapacağım? Ne yapmam lazım?
Öncelikle diyorum ya, köklerini ayırmayacağız. Çünkü bazen yaptığımız şey hemen sapları, kökleri kesip ondan sonra yıkamaktır. Kök yapıları onların biraz daha farklı.
Ama burada hala benim netleşemediğim konu var. Güzel avrat otu oraya nasıl karışıyor? Ben netleşemedim ama söylediğin sanki tavuk gibi geldi bana. Tavuk zehirlenmeleri de böyle başka yerlerden alınan, paketli olmayan ürünlerden oluyor ya. O bana daha akla yatkın geliyor.
İkisi aynı şey değil aslında ama yani bizim net olacağımız konu nereden girdiği değil de nasıl bundan uzak durabileceğimiz kısmı olmalı zaten.
O zaman Sayın Hocam söz alalım, şu tavuk konusunu da bir inceleyelim mi? Çünkü eskiden tavuk zehirlenmesi konuşurduk. Bence tavuk zehirlenmesi sıradan artık kimse söylemiyor diye düşünüyorum. Ispanak olunca çekici gelmeye başladı. Bakalım sırada hangi zehirleyici şey var?
Yani tavuk zehirlenmesi çok yaygın tabii ki hayvansal üründe ama ıspanaktan çok beklenmediği için, ama altını çizelim, ıspanak değil bizi zehirleyen. Ve yani oradaki vakalarda tespit edildi. İnsanlar ıspanak almayı da bırakmasınlar. Ispanak tüketmeye devam.
Evet, seni çok ıspanakçı gördüm.
Seviyorum Temel Reis'i.
Öyle mi? Peki. <laughs> Yoğurtlu mu yapıcı, nasıl yapmayı peki? <laughs> Teşekkür ederim Sayın Hocam, Ebru Hocam.
Keyfinize göre.
Net miyiz bu konuda?
Geri almadıysak hocam ismini
Netiz galiba. Yok, hala almadık, hala devam ediyorsun ama bu güzel avrat otundan sonra biraz düşüneceğim.
o zaman netiz. <laughs> Peki.
<laughs>